Aya birisi geçmedi.
Aynen.
Dur çekeyim.
Evet arkadaşlar, bugün Part 1'deyiz. Bakalım kaçıncı olacağız ve Türkler nasıl oynar? Part 1. Abone olmanızı ve like atmanızı çok istiyoruz. Tabii bundan öleceğimiz için şöyle bir şey atıyoruz. Aksesuar. Ve bunu öldürmeye çalışacağız. Ama çok da bulaşmayalım diyorum ben. Lan çok hızlı gidiyor.
Arkadaşlar bilgisayarla oynuyoruz.
Onun için zor oluyor zaten.
Arkadaşlar vefat ettik. Bize dua koyun.
Evet arkadaşlar, biz şöyle bir şey fark ettik. Gel Yasin. Tekrar başla dediğimizde tekrar başla, şunu tutma. Tekrar başla dediğimizde tekrar oyna diyor ve şurada birisi zıplıyor. Fark edebildiniz mi? İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve abone olmanızı istiyoruz.